Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bunun ilk videom olmasını planlıyorum. Bugün To the Moon oynayacağım. Yani güzel bir oyun olduğunu duydum. Umarım beğeniriz. Başlıyorum o zaman. Bir deniz feneri. Abla piyano çalıyor, kardeşi de yanında izliyor. Dışarıda bir araba kazası oldu. Şurada da bir sincap var galiba. Rosalene. Nereye bakıyordun Neil? Doktor Watts. Bir anda da ortaya çıkan sincaptan kahramanca kaçtığım için kusura bakma. Onu yine de ezdin. Yazık oldu sincap. Oh. Hem ezdin hem de bir ağaca çarptın. Dinle, endişelenme. Şirketin arabası sonuçta. Benimle dalga mı geçiyorsun? Patron bizi öldürecek. Hmm. Bir köpek yavrusunu kurtardığımı söyleriz. Köpek yavrularını seviyor, değil mi? Daha çok kedi seven biri. Neden dünya bu kadar karmaşık olmak zorunda ki? Güzel. Hangi tüy yumağını seviyorsa sevsin. Kriz önlendi. İyi. Daha sonra git bunu tutanağına yaz. Hadi malzemeleri arabadan alıp gidelim. Nesnel etkileşime girmek için malzemeleri aldık. Aldım enayiyi. Hadi gidelim. Enayi derken iki tane yolumuz var. Miles ailesi ileride. Hiçliğin ortasında yaşarken böyle bir levha asmak, soyguncuları davet etmek gibi. Hey bekle, arabayı unutma. Yalnızca hatırlayıp hatırlamayacağını merak ettim. Arabayı kilitledik. Ne kadar düşüncelisin. Hmm. Evet, çocukların olduğu eve gitmeye çalışıyoruz şimdi. Merdivenlerden ilerleyelim bakalım. Kim buraya bir kaya parçası koyar ki? Belki bu onların güvenlik sistemidir. Hıyarlar. Bu saçmalık için zamanımız yok. Hadi yolun dışına itmeye çalışalım. Belki kaldırmak için bir ağaç dalı bulabilirsek. Bir dakika. Abi yanından geçip gitsene. Ya da paydos edebilir ve suçu onun üzerine atabiliriz. Bir ağaç dalı bulalım bari. Ağaç dalı işe yarar. Şurada bir ağaç dalı. Tamam, işe yarasa iyi olur. Adam kayayı parçaladı. O da neydi öyle? Ben hiç... Bir çeşit top gibiydi. Ah evet, şimdilik gitsek iyi olacak. Tabii. Bunlar ne? Sincap. Ah şu sincaplar.
Çocuk hala piyano çalıyor. Anne geldiler. Çocuğun annesi galiba. Doktor Rosalene. Emekli olmak için fena bir yer değil ha. Doktor Watts sağa sola bakınıyor. Ben daha iyisini yapardım. Gece mesailerini sever misin, sevmez misin? Cevabı biliyorsun. Seni aptal baykuş. Biliyorsun. Büyük ihtimal yine bütün gece sürecek. Biliyorum. Ve kahveleri olduğundan şüpheliyim. Kapa çeneni. Ve okyanus dalgaları ninniler söyleyecek. Senin zırvalamaların onları bastırır. Ve göz kapakların kapa derken kapı açıldı. Malzemeleri unutma gerizekalı. Bunun için yeterince ödeme almıyorum. Doktor Watts sinirli. İşi her an bırakabilir. Birinci perde. Kimseye söylemedim ama onların hep deniz feneri olduklarını düşünmüştüm. Kimlerin? Doktor Watts ve Doktor Rosalene değil mi? Bu kadar kısa bir sürede geldiğiniz için teşekkürler. Sorun değil. Aynı şekilde ölümleri tahmin etmekte de kötü olma eğilimindeyimdir. Hastanın kızı siz misiniz? Ah hayır, sadece bakıcısıyım. Bunları bakıcının çocukları o zaman. Aynen. Sarah ve Tommy. Bu tam olarak dokuz beş arası bir iş değil. Bu yüzden Johnny burada yaşamamıza izin veriyor. Sanırım bu Johnny bizim adamımız. Bunlar o zaman Johnny denen yaşlı adamın bakıcıları. Oyunun kapağındaki resimdeki adam olması lazım. Dinleyin. Eğer ilgileneceğiniz kişi bir çocuksa aradığınız kişilerin biz olduğunu sanmıyorum. Hayır hayır, böyle hitap edilmesini tercih ediyor. Şu an doktoruyla birlikte üst katta. Ve bunlar da doktor değil miydi zaten? Benimle gelin. Hadi şu çantayı al da gidelim. Eğer bir gün belim kırılırsa seni <laughs> tazminat talebiyle dava edeceğim. Malzemeleri aldık. Ben bunu fırlatmadan önce üst kata çıkalım. Rosaline ver taşısın. Alt kata gidebiliyor muyuz çocuklarla? Hasta yukarıda bekliyor. Vakit kaybetmesek iyi olacak. Yürüsene Rosalene. Tek tek bastırıyor. Tamam, gittiler. Oraya ilk varan şarkıyı çalmaya başlar. Bu haksızlık, beni ittin. İtmedim. Her neyse, sana o sıkıcı iki nota denk geliyor. Doktorlarımız üst kata gelmiş. Çocuklar yaşlarına göre oldukça iyiler. Hey, kaybedecek zamanımız olmadığını söyleyen sendin. Ve şansa bak ki ufak bir göktaşı ağırlığındaki çantayı taşıyan da benim. Evet tabii, gidelim. Geldik doktor. Kurmaya hazır mısınız? Makineyi kur. Ne makinesi bu? Evet, hemen hazır olur. Sıradan bir evin güç çıkışının yeterli olduğuna emin misiniz? Merak etmeyin, biz uzmanız. Ne aleti bu ya? Kahretsin. Elektrik yetmedi galiba. Standart prosedürler. Yalnızca sizi tetikte tutuyoruz.
Johnny nasıl? Pek iyi değil. Söylemem gerekirse yalnızca bir ya da iki günü kaldı. Bu yeterli bir zaman. Yani onun her isteğini yerine getirebilir misiniz? Deneriz en azından. Fakat her zaman başarılı oluruz çünkü harikayız. Acaba Inception'daki adama rüya mı gösterecekler? Pekala, dileği nedir? Ay. Ay mı? Ay. Ay'a gitmek istiyor. Moruklar gün geçtikçe deliriyorlar değil mi? Peki yapabilir misiniz? Duruma bağlı. Evet demek istedim. Neden bize müşterimizden bahsetmiyorsunuz? O konuda pek bir şey bilmiyorum. Johnny garip bir adam. Burada çalıştığım iki sene boyunca çok az konuştu. Hayatının büyük bölümünde sanatkar olarak çalıştı ve karısı iki yıl önce vefat etti. Gerçekten fazla detay bilmiyorum. Tanrı aşkına, gazete satıcısı çocuk olsaydım daha fazlasını bilirdim. Gerçekten. İki yıldır. Şşt, sen işine bak. Aslında sanıyorum ki evi gezerseniz biraz daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Size başvuran Johnny olduğu için sanırım sorun etmez. Hmm, peki öyle olsun. Pekala, hangimiz dedektif olacak? Ev aramaya kim gidecek? Oyuncu kontrolü. Watts. Ben yaparım. Bir keresinde bir lise müzikalinde Sherlock Holmes'u oynamıştım. Ben Watson oynadığını hatırlıyorum. Heh, aynı şey. Şunu yapılandır yeter. Ben başlattım zaten. Çocuklarım size etrafı gösterebilir. Muhtemelen aşağıdaki piyanonun başındadırlar. İnelim. İnemedik. Banyoymuş. Bekleyin. Bir dakika buraya gelin. Sizin için bir şeyim var. Nedir? İşte alın bunu. Uzaktan hasta izleme sistemi. Şöyle durum hakkında bu sizi güncel tutar. Umarım kendini imha etme tuşu yoktur. Onlara karşı kendimi tutamıyorum. Artık menüde görüntüleyebilecekmişiz kalp monitörü. Şu üstteki mi oluyor galiba. Çocuklar hala piyanoda. Ne istiyorsun? Evi gezdirin. E, anneniz bana evi gezdirmenizi söyledi. Tamam, belki gezdiririz. Belki mi? Sanırım birazcık ikna ediciliğe ihtiyacımız var. Hepsi bu. Sen ne düşünüyorsun Tommy? Evet. Pekala, konuşalım. Siz serseriler ne istiyorsunuz? Bir trilyon dolar istiyoruz. Vay. Ya da annemizin bizden sakladığı şekerleri. Evet, ya da onu. Ulaşamadığımız yüksek bir rafın üzerinde kocaman bir şeker kavanozu var. Mutfakta. Annem ev işlerini yaptığımızda yememiz için oraya sakladı. Onu bizim için al ve biz de sana evin etrafında bir tur attıralım. Ne diyorsun? Şey, tabii ki. Alırım. Şanslısınız ki merdivenleri tekrar çıkmak istemiyorum. Yoksa gider annenize söylerdim. Mutfak kapısı merdivenlerin hemen yanında. Hadi git. Korkunç bir macera gibi. Mutfak kapısı merdivenlerin yanındaydı. Burası mı oluyor? Burası mı oluyor? Yaramaz Tommy.
Mutfak burası değilmiş. Girme. Şimdi mutfağa gideceğiz. İşte şu şeker. Bir tane şeker var burada. Sandalye çek abi. Buraya gelmişken onlar için şu şekeri de alsam iyi olacak. Zaten onun için geldik. Heh. Baston şekeri aldık. İşte bu, ölü bir bebeğin elinden şekerini almak gibi. Al bakalım şekeri. Pekala çocuklar, oradaki birçok engele rağmen almayı başardım. Muhtemelen on yıllık ve tadı lastik gibi. Fakat bir baston olarak kullanabilirsiniz. Tommy beğenecek mi acaba şekeri? Pekala, nereden başlıyoruz? Biliyorum, şu bodrumdaki tuhaf oda. Ben o tuhaf odayı sevmiyorum. Aa, ne tür bir tuhaf oda? Görürsün. Çok acayip. Ama anahtarları almamız gerek. Yaşlı adam onları çalışma odasındaki bir kitabın içine sakladı. Çalışma odasını nereden bulacağım şimdi? Şurası mı çalışma odası? Tommy, sen alsana bu kitapları, anahtarı. Her işi bize yaptırıyor Tommy. Burası kitap odası. Tuhaf odanın anahtarı üst raftaki en kalın kitabın içinde. Çıplak Kral. Okuyalım bunu da. Okumaya devam etmeyelim bence, bu ne? E, en üst rafta dedi Tommy. Nerede abi? Sara. Tommy bana kitaplar fırlatır ve buna kitap savaşı derdi. Ta ki bir gün birini geri fırlattım ve bir yara bandına ihtiyacı oldu. Burada yalnızca bir sürü kitap var. Ama benim bilmediğim hiçbir şey yok burada. Helal olsun. Heh, o da anahtarı buradaymış. Bir şeyleri nereye saklayacağını iyi biliyor. Vallahi önce bizi okuttu okuttu kitapları. Şimdi en son kitabın içinden çıktı. Artık Bodrum'daki tuhaf odayı açabiliriz. Buradaki ok yeşil yanıyor. Buradan gideceğiz herhalde. Bodrum burası. Burada saklambaç oynarız. Bir şeye takılmadan önce ışığı aç. Şurada bir sandık var. Sandık kilitli. Hmm. Burada acayip olan nedir tam olarak? Bir keresinde buraya inmiştik ve ışıklar kapalıydı. Tommy o merdivenlerden düştü. Şimdi bir diş eksik ama sorun olmadı. Çünkü öncesinde de çirkindi. Niye öyle diyorsun? Ayıp. Eskiden burada en güzel çöpler olurdu. Küflü kitaplar, küflü kovalar, küflü peynir, ne ararsan. Ha, burada kapı parlıyor. Bu kapı da kilitli. Ha, kapıyı açtık. Burası bir mağara gibi. Işık var. O bunlar origami tavşanlar. Aynen, kağıttan katlanmış bir tavşan. Sadece bir tane değil. Bozuk bir müzik kutusu. Doldurulmuş bir oyuncak ornitorenk. Ne çirkin ufak bir yaratık. Dürtelim. Alalım. Şimdi ne yapacağız? Geri mi çıkalım?
Gördün mü? Tüm o tavşanlar hakkında ne biliyorsunuz çocuklar? Hiçbir şey. Yaşlı adam kimsenin içeri girmesini istemiyor. Bu yüzden ona söylemedik. Onlardan daha fazla var aslında. Nerede? Terk edilmiş deniz fenerinin içinde. Hemen bu uçurumun aşağısında. Görmek ister misin? Anahtarlar bende. Tahmin edeyim, oraya da girmeniz yasak. Hehe. Hatırlatın da siz ikinizin yakınında asla kilitli dolap bırakmayayım. Ee, deniz fenerini görmek istiyor musun? İstiyor mu aslında? Aslında dışarısı epey rüzgarlı ama gideceğim deniz fenerine. Boş ver gitsin Doktor Watts. Boş rüzgar beni durduramaz. Yani yaptığımız seçimler sonucu etkiliyor mu onu bilmiyorum ama. Hadi gidip hadlerini bildirelim. Alt tarafı tavşan göreceğiz. Gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Yürüyor suç manyak. Ah, buraya gelmişiz ha. İşte burada. Ama oraya inmek için güneye gitmemiz gerekir. Yaşasın, paraşütümü unuttum. Haritanın en güneyine mi? Yok, hayır. Ha, Tommy koymuş. Benzersiz deniz topumu patlatmışlar. Aptal bir toptu zaten. Ama o sahip olduğum en benzersiz deniz topuydu. Ya kim bu kadar acımasız olabilir? Ya Tommy oraya bırakılır mı? Ah, merak etme. Doktor Rosalene sana yenisini alır. Hayır, yapma. Alır mı? Aa, evet tabii. Daha sonra hatırlatalım. Çünkü şu an gitmemiz gerekiyor. Duman çıkarıyor. Arabayı çarpan aptal kim acaba? Doktor Rosalene çarptı, evet. Ah Doktor Rosalene. Yani bu yol doğru mu emin değilim. Yoksa daha da mı güneye gidecektik? Yolun karşısına geçebiliyor muyuz? Sincap'ı kim ezdi? Aa, o da Doktor Rosalen'di. <laughs> Çok kötüdür. Buradan aşağı gidemiyoruz galiba. Aa, bir Sinbap. Sinbap ne? Eyvah, bir şey oldu. Ne oluyor? Endişelenmeyin çocuklar, hallediyorum. Şu an ne oluyor anlamadım ama. Sincap'la savaşıyoruz. Bizim canımız niye az? Tsunami tekmesi, kasırga vuruşu. Yüksek. Bu iş burada biter. Hadi bakalım. Kes şunu, yoksa anneme hayvana eziyet ettiğini söyleriz. Evet, senin için polis çağırır. Hadi ama aslında yapmayacaktım. Rol oynamayı seven siz değil misiniz? Ben de gerçekten savaşacağız zannetmiştim. Kendinden utanmalısın. Ona Teddy adını verelim. Olur. Hadi gidelim. Bütün gece mahvoldu. Bir de bu var. Şuna da bir savaşalım. Kuş, savaşamıyoruz. Geldik deniz fenerine.
Bu neymiş? River Walls anısı. John'un karısı mıydı? Yine tavşanlar. İşte bu. Çok renkli kağıt bir tavşan. Hey, geçen hafta geldiğimizde bu burada yoktu. Ha tabii, Johnny tekrar hasta olmadan önce buraya gelmiş olmalı. İki renk ha. Bunlar yüzünden biraz da olsa ürperen tek kişi ben miyim? Evet, sensin. Evet. Neler oluyor? Birisi beni arıyor. Telefon çalıyor. Aa, tahmin etmeliydim. Tamam tamam, geliyoruz. Pekala, hadi geri dönelim. Buna gelince alındı. Geri döndük. Ne adlar karıştırıyordun sen? Çok biliyorsan sen git. Bir büyüteçle karıncaları yakıyordum. Ay ışığını kullanarak mı? Gerçekten de. Tamam, o zaman biraz kestiriyordum. Tanrım, bugünlerde ukala olmak çok zor. Ukala olmakta az da olsa iyisin bence. Senin kaskın kanepede, kafana tak, içeri giriyoruz. İçeri adamın zihnine mi gireceğiz? Başlatalım. Pekala, başlıyoruz. Bağlantı kuruldu galiba. Geçmişe mi geldik? Bu son ulaşılabilir anı olmalı. Az önce yukarıda bir şeyler gözüktü ama. Bu ne ki? Ha, bu Johnny'nin tüm hayatını mı görüyoruz? Galiba bu Johnny'nin hayat evreleri falan. Johnny dışındaki bütün konuşmalar engelli. Tamamdır, hadi bakalım. Dilediğin zaman fareni ekranın üstüne doğru hareket ettirerek zaman içindeki konumunu görebilirsin. Bak, evet, şöyle. Şu an yaşlılık evresindeyiz. Bomboş bir salon gibi. Adamın anılarında geziyoruz o zaman. Peki bakalım Bodrum açık mı? İnemiyor muyuz Bodrum'a? İnemiyoruz galiba. Burada gidemiyoruz. Dışarıya da çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Nereye gideceğiz ki? Yine yanlış yöne gidiyorum kesin. Evet. Aa, Johnny ve eşi. Johnny.
Ne güzel bir sürpriz. Buralarda fazla ziyaretçimiz olmuyor da. Adamlar senin bahçene girmiş. Benim adım Doktor Eva Rosalene ve bu da Doktor von Matterhorn, Doktor Lorenzo von Matterhorn, Doktor Neil Watts. Sigmund Yeni Hayat Çizme Kurumu'nu duymuş muydunuz? Aa, siz ikiniz kurumdan mısınız? Şu işe bak, ben de tam sizi aramayı düşünüyordum. Gelecekten mi falan geliyoruz şimdi, öyle mi oldu? Lily, lütfen bize çay getirir misin? Lily, aslında bizi zaten siz çağırdınız. Lily yok. Buraya yakın gelecekteki anlaşmamızı yerine getirmeye geldik. Adam korktu ama. Dikkatli ol, uçurumdan kayarsan bu anıyı tekrar yüklememiz gerekir. Dikkat et Neil, biraz saygı göster. Eh, alt tarafı bir program yani. Biliyorum fakat bu onun son ulaşılabilir anısı ve onun işbirliğine ihtiyacımız var. Adam buradan sonra mı acaba hastalığa girmiş, bayılmış. Ama eşi de yaşıyordu. En kötü ihtimalle yeniden başlatırız. Neden vaktimizi böyle boş harcayalım ki? Siz beni Ay'a götürmek için buradasınız değil mi? Evet John. Sanırım başarılı oldum. Görünüşe göre yeterince değil. Peki yapabilir misiniz? Beni Ay'a götürebilir misiniz? Biz değil ama sen yapabilirsin. Neden oraya gitmek istiyorsun? Bilmem. Vardır illa bir sebebi ya. Sorun yok. Bize anlatabilirsin. Senin oraya gitmene yardım etmemiz için bu gerekli. Şöhret mi istiyorsun? Para mı? Bir gerekçen olsa gerek. Üzgünüm ama gerçekten bilmiyorum. Yalnızca istiyorum. Şimdiden bu işin sıkıcı olacağını söyleyebilirim. Watts da iyice huysuz adam. Yine de Johnny, şunu yapacağız. Çocukluğuna inmemiz gerekiyor. Fakat bu bir anı sıçramasında yapmak için çok uzak. Yavaş yavaş mı geriye gideceğiz onu? Bu yüzden aşamalı geri sıçramalarla anıların içinden geçmemiz gerekecek. Ki sen de yakın gelecekte bunu yapabilmemiz için bize izin verdin. Çocukluğundaki anılara doğrudan erişim için ara noktaları koyduğumuzda buraya geri döneceğiz. İşte o zaman astronot olabilmen için çocukluğunu etkilememize yardım etmen gerekecek. Adamın hayatını değiştireceğiz. Ya da devasa bir mancınığa binmene. Sadede gelirsek yalnızca bilmiyorum demekten fazlasını söylemem gerekiyor. Adamı mancınıkla mı fırlatacaksın? Beni Ay'a götürebileceğiniz sürece her türlü işbirliğini yaparım. Güzel. Şimdi bir anıya sıçramak için senin için önem taşıyan bir eşyaya ihtiyacımız var. Başlamamız için bir çeşit yadigarın var mı? Ne o? Tavşan. Peki başlayalım mı? Bayanlar önden. Watts. Ne adamsın valla. Alındı. Not ay. Önce bu yadigarı hazırlamamız gerekiyor. Hazırlayalım. Hmm. Parçaları döndürmek için dairelere bas.
Yadigar artık gezinti için etkinleştirilebilir. Etkinleştirelim. Bekleyin, mahremiyetim ne olacak? Kaçınabildiğimiz kadar ihlal etmemeye çalışacağız. Fakat çoğu vakada elden bir şey gelmiyor. Tavşan. Şimdi bir adım daha diyecektim ki hala yaşlı halindeyiz. Görünürlüğü ve etkileşimi kapat. Eğer görünürsek çok kötü olur. Şimdi sadece izleyeceğiz o zaman. Tamam tamam, mutlu musun? Her yeri tavşan yapmışım. Ne bu böyle adam? Psikopat. Tanrım, ona bütün bu tavşanları sormayı unuttum. Gerçekten. Bu tüylerimi ürpertiyor galiba. Önce psikopatik kaydını kontrol etmemiz gerekiyordu. Neler oluyor? Beni duydu mu? Bu mümkün değil. Muhtemelen sadece bu anının bir parçası. Eyvah. O zaman fikrime sadık kalacağım. Neyse, gevezeliği bırak da buradan atlamak için bir yadigar. Şurada var işte yadigar. Beş anı bağlantısı oluşturmak için nesneler etkileşime girin. Çok renkli kağıt bir tavşan. Sen özelsin değil mi? Bütün kardeşlerin beyazlatıcıda boğulmuş gibi gözükürken sen iki renklisin. Efendim? Gerçekten ürpertici olduğunu mu düşünüyorsun? Ya evet, ben de. Tavşanla mı konuşuyorum şimdi yoksa? Şimdi beş tane obje bulacağız öyle mi? Ornitorenk var. Bu olmuyor. Niye en yaşlı halindeyiz? Farklı bir zamanda o zaman. Bu neymiş? Eski ve yamalanmış bir sırt çantası. Bu ne böyle? bir milyon yıllık mı? Sanırım bunu öğreneceğiz. Alamıyor muyuz bunu? Alamadık. Çiçek var. Taze kır çiçekleri. Tamam, bunu da aldık. Adamla konuşabiliyor muyuz? Yapma. Her anda varlığımızı ona açıklamamız gerekirse delireceğim. Beni heveslendirme. Salamura zeytin. Ah, nefret ediyorum bundan. Nefret edecek ne var? Salamura zeytin bu. Aynen öyle. Demek ki salamura zeytinden nefret ediyorum. Burada ne var? Sandık. Tıp dergilerindeki metinlerden bir seçme.
Çıplak kral. Onu da ekledik. Ne kaldı? Saat. Saat çalışıyor ama sessiz. Not. Saat alındı. Anı bağlantıları oluşturuldu. Tamam. Artık yadigar kullanarak seyahat edebilirsin diyor. Şemsiye. Ne şemsiyesi ya? İnşallah bugün hareket edebileceğim. Envanterden mi tıklamam gerekiyor? Yok. Notlar. Johnny'nin evindeki saatler hiç tik tak yapmıyor. Görev Johnny'nin anısındaki ay dolu. İşte takıldığımız yer. Buraya tıklasam direkt gidiyorum. Yok. Ha, şemsiye burada. Şemsiye ne alaka? Hepsini buraya yüklüyoruz o zaman. Aduket. O da neydi öyle? Ne neydi? Bu kadar yeter. Şu andan itibaren bariyer kırmayı ben yapacağım. Ne var? Adam birazcık eğlendi. Hazırlayalım. Köşedeki daire çaprazındaki tüm parçaları döndürür. O zaman bunu normal bir resme çevirmeye çalışacağız. Tıklayarak falan. Evet, bir on saat uğraşacağım herhalde. Ne oldu? Tam seyahat edelim şimdi. Ne olacak? Yadigar hazırladık. Etkinleştir. Yine açtım. İş yağmura gelince içinden geçmesi üstüne gelmesinden iyidir. Benim için ne olursa olsun fark etmez. Görünüşe göre bu anılar yalnızca kısa bir zaman dilimini anlatıyor. Bir sıçrama yadigarına ihtiyacımız var, yoksa sonsuza kadar sürecek. Heh, manzaranın tadını çıkarmaya bak. Eski bir oyuncak ornitorenk. Doğrusu bu hayvanın var olma hakkı olduğunu düşünmüyorum. Neden? Dünya ikiniz için yeterince büyük değil. Yine mi yadigar falan topluyorsun? Üç anı bağlantısı gerekiyor. Burada mı var anı bağlantısı? Gittiğimiz her zaman diliminden böyle eşyalar mı toplamamız gerekiyor? River Wilds anısına. Aynı yere tıklayıp duruyoruz. Geliyor. Bitti River. Kitabımı bitirmiş. Senin gibi ona her gün göz kulak olabileceğim. Artık yalnız olmayacak. Asla neden olduğunu anlayamayabilirim. Ama dileğine sadık kaldım. An yanında sana minnettar olduğuna eminim. Ama ben yokken bize kim göz kulak olacak?
Sen kimsin? Adım Eva. Yalnızca geçiyordum. Eşin miydi o? Evet, adı River'dı. Bu özel bir isim. Olmasına gerek yoktu. Hmm. Onun yapmasına gerek yoktu. Ne yapmış? Ama o... Anlamazsın. Ben bile anlamıyorum. Not Anya alındı. Tam zamanında geldin. Neredeyse uçurumdan düştüğünü düşünüyordum. Ne yapıyordun? Manzaranın tadını çıkarıyordum. Ne olabilirdik? Ne şansımız var. Büyük şans. Devasa. Dinozor kadar. Ha, burası oldukça boş görünüyor. Bu bir deniz feneri. Ne bekliyorsun? Neyse, diğer tarafta görüşürüz. Bariyeri tekrar kırarken iyi eğlenceler. O zaman bu videoyu burada sonlandıralım. Daha sonra devam edelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın.